Merhabalar, bugün Başiskele Damlar mevkinde 8 villadan oluşan 5+2 triplex villamızın tanıtımındayız. Villamız 420 metrekare brüt, 390 metrekare net kullanım alanından oluşmakta. Yine mülkümüzün tamamen kendine özel 350 metrekare geniş bir bahçesi bulunmakta. Bahçemizin ön kısmında ise 4 aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz geniş bir park alanımız bırakılmış. Aracımızı park edip villamıza giriş yaptığımızda sol tarafımızda banyo ve tuvaletimiz, sağ tarafımızda ise bir odamız bulunmakta. Ön cephemizde ise bahçe alanına çıkış yapabileceğiniz salon ve mutfağımız konumlandırılmış. Villamızın ahşap merdivenlerinden üst kata çıktığımızda ikinci bir banyo, çamaşır odası ve 3 tane odamız bulunmakta. Ayrıca balkonu ve ebeveyn banyosu olan geniş bir yatak odamız mevcut. Çatı katımıza çıktığımızda içerisinde kendisine özel mutfağı ve banyosu olan muhteşem manzaraya sahip ikinci bir salonumuz bulunmakta. Salonumuzdan çıkış yapılan kapalı terasımız geniş alanıyla ailenizle beraber keyifli vakitler geçirmeniz için sizleri bekliyor. Villamızla ilgili detaylı bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz. Şimdi villamızın tanıtım klibini beraber izleyelim.